Auto editörü kullanırken File kısmından Import Project Timeline'a geldiğinizde ve bir projenizi import etmeye çalıştığınızda klibin bulunamadığına dair bir hata alıyoruz. Bu hata normalde klip gerçekten orada yoksa karşımıza çıkıyor. Ancak klip ve timeline'ım aynı yerde olmasına rağmen böyle bir hatayla karşılaşıyorum. Peki bu sorunu nasıl çözeceğiz? Öncelikle tekrardan File kısmına gelip projenizi timeline kısmından import ediyorsunuz. Clip was not found kısmına no diyorum. Close'a tıklıyorum. Daha sonra klibinizi sürükleyip bırakıyorsunuz. Bu kısımda klibinize sağ tıklayıp Clip Attributes kısmına geliyorsunuz ve buradan Timecode kısmına geliyoruz. Aslında buradaki sorun timer kısmında klibinizin uzunluğunu tam olarak algılayamaması. Buradan uzunluğunu hepsi sıfır olacak şekilde ayarlıyorsunuz. Sizde farklıysa aynı bu şekilde tamamen sıfır yapmanız lazım. Daha sonra OK'ye basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi anında timeline kısmım düzeldi. Dediğim gibi bunun sebebi projenizde klibinizin uzunluğunun tam olarak algılanamaması. Eğer klibinizin attributes kısmını düzenlerseniz kolaylıkla bu sorunu çözebilirsiniz. Umarım video faydalı ve yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak içinse abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşürüz. İyi günler.